Merhaba, ne kadar da güzel bir gün ya. Akvaryum mu? Akvaryum yani. Çok güzel bir gün. Yapıyoruz işte bugün böyle. Hoppala. Ya büyük evde ne varmış burada? Hangi evlere mi savaştı? Ay. Ay. Neden saklama? Biz o ne ya? Allah burası niye kırık? Ahtapot mu lan? Ahtapot mu ne lan? Bismillah. Bismillah. Şimdi burada ne işi var burada? Ben kaçmak istiyorum burası. Hiç korkuyorum. Allah ben konuşma. Allah beni inşallah yakalamaz ya. Ya burada nasıl geçeceğim? Hadi şu kenarlara çiçek. Lan bir dakika tutayım ya öyle yerde. Olacak mı? Yürü lan yürü. Allah. Benim, benim bir şey var. Bismillah. A, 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 hayır ya. Asacak mı? Atmıyor lan. Aa, ne kadar da tatlı ahtapot. Yapıyorum lan. Çok güzel değil mi? Aa, dur beni sıkıştırdın. Nereye gidiyorsun? Alacak mı beni? Ya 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 beni içine mi çekeceksin yoksa? Çıktı beni içine. Çekiyor. Ey lan. Bu ne lan? Arkadaşlar bu videomda botla botla savaşacağım ya. Birazcık komiklik kalsın dedim de. Komik olmadı. Çık lan. Çık buradan. Ay. Ay. Lan nasıl bana bacardın ya? Alt üstü banktan atladım. Ali bir uyan oğlum ya. Ne uyan. Geri geri mi yürüyeceğim ben? Koş. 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 Çalışma koş. Hı. Geleceğim. Allah geldi. Geldi vurdum diye geldi. Hı. Abiciğim bu ne? Ahtapot beni tut. Ahtapot. Ahtapot. Ahtapotun gülüyor. Ahtapotun ne güzel. Tutar mısın beni? Beni ye çünkü.
Apto, ahtapotların günü gelsin artık yanıma. Gelmezsen gelme be. Anam geleceksin. Anam! Anam! Atıyor arkadaşlar. Eşyaları alıyor atıyor. Beni alsın lan bu. Al hadi. Al hadi beni. Hadi beni. Al hadi. Ahtapotları gün tut beni. Tutsana. O vallahi tuttu, vallahi tuttu. Tutamadı. Yapış şuna. Yapışsana. Yapışsana. Çık şuraya. Yapış. Olmuyor. Peki ahtapottan yapayım bari. Bakalım beni. Beni almıyor oğlum bu. Almıyor oğlum bu. Allah beni aldı, vallahi beni aldı. Hayır. Arkadaşlar Allah. Tut, tut şurayı, tut tut. Nereye gidiyorsun, tut. Allah beni içine çekti. Öldüm gene ya. Bu sefer gerçekten savaşmam gerekiyor. Hayatta kalmam gerekiyor. Hadi. Beni mi? Tabii. Bir de yeni karakterim nasıl? Bu ikinci Gang Beasts videosu çıktı. Bir de arkadaşlar ben yaşadım. Van mi neydi? İşte o çıktı bu sefer. Hayatta kaçırmakta bot bizi yutmamalı. Ama ben yutturdum abicim. Gel lan buraya. Bu titreşme geldiği anda geliyor. Öyle değil. Aç lan kapıyı. Geldi, geldi, geldi. Öldüm, bitti. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Eşyalarımı kurtarmam lazım benim. Gelemezsin buraya. İlk önce baklarla başlayayım. Allah çok harbi, gelsene. Gelsene. <coughs> Ay yotunmadan her şeyi topla, her şeyi. Anam. Anam. Dur şunu. Bu bana çok bu, bu bile bana çok ağır geldi. Neden bunu atmışsa da. Konuşma çok ama biz bunu savaşmayacağız. Artık sıkılındı. Ve şunu toplayacağız. Hadi lan gitsene. Gitsene. Teşekkürler abi.
Ay, orayı tutmayacak. İkinci demirliği biz aldık. Ama abicim şuradaki şeyi ben alabilirsem çok mutlu olacağım. Sıkı tut ya. Annem gelsin. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır düzel. Düzel. Adam gelecek. Düzel. Aa. Şerefsiz. Vallahi düzelttim arkadaşlar. Vallahi. Hayır. Hayır. Eşyalarımı almışlar. Hmm. On saattir uğraşmıştım ben o eşyalar için. Şerefsizler. Gel buraya. Gel. Hayır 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 tutmayın tutmayın. E bari şükür edin. Eşyalar kalmış. Şükür edin. Gel lan buraya. Heh. Güzel. Güzel oğlum sen var. Ben size buraya bardak yapacağım arkadaşlar. Gelin lan. Hayır hayır hayır. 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 Gene öldük. Gene öldük. Allah kahretmesin. Bardağı bir türlü yapamadım ya. Neyse bardak şurası olsun. Nasıl yaptım şimdi bardağı? Hemen şuradakini tutayım. Tutayım şunu. Ay gel buraya. Gel buraya. Yürü buraya yürü. Yürü. Ay kolum kırıldı. Yürü yürü. Ay. Baklarda güzel bir yer yapmalıyım ben. Ay. Abi bunlar gelirse. Hayır oğlum gelsene. Yapsana. Tövbe. Yapsana. Ay. Ay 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 ha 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 ha. Şükür şükür. Burada kaçmak için küçük bir geçiş. Küçücük küçücük. Ama şuradaki bankı almam lazım. Hayır, hayır alma o bankı. Nereye gidiyoruz? Hayır. Hayır. Bırak beni. Bismillah. Abicim ben bunları çekmem lazım. Gel buraya. Gel. Gel. Gel oğlum öleceksin bak. Öleceksin. Seni çekecekler. Ayakalan baklar yaşıyor muydu ne? Baklar mı yaşıyor? Tövbe estağfurullah. Oha. Ama oğlum bir de siz gelmediniz ha.
Hayır. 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 Bırak beni. Bırak beni. Hayır. Hayır. Bırak beni dedim. Allah. Koş koş koş. Kapat şurayı. Abicim ben bittim ya. At. Hayır, hayır gelme. Hayır. Gelme. Hayır. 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 Sıkıştım. Abici adam beni nasıl gördü çekti içeriye. Hadi hayatımın sonunu yaşadım işte. La bu nasıl video gitti ya? Aslında Gang Beasts'i. Allah çok öneriyorum. Çok güzel bir oyun. Ama babanız ya da anneniz çok sevmeyebilir de. Çünkü ya bu ne biçim oyun ya falan diyebilir. Tamam hemen tut şu bankı. Tut şu bankı. Ay. Ay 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 ay. Bismillah. Abicim bu nasıl şey şimdi ya? Zamanım boşa gidiyor ya. Hemen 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 dön al şunu. Ay. Abicim, abicim orayı niye tutuyorum ya? Abicim orayı değil burayı ya. Benim karakterimce tırstık. Hayır. Ee, eli ya. Beni tutma. Hayır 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 hayır. Tutacağım şimdi orayı. Hayır. Ya oğlum çık oraya. Çık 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 çık. Şükür çıktı. Ben oh. Sen bir şunu kessene. Hayır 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 ben alacağım. Ay! Ay, kafama attı ya. Allah'ım. Bunlar ne kadar zeki ya. Hayır. Hayır ver onu bana. Aa, beni tutma. Tut, tut, tutma beni. Bismillah. Köpek bana yardım et ya. Şurada tut beni. Ay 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 ay. Bakalım balığı gelecek. Haydi. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Hızlı çek şunu.
Bu şey çok giderse o ahtapot kolu geliyor. Beni yutuyor. Hayır. Ee, kafama vurdu, düşürdü beni. Eh, o gözlüğüm açıldı. Gözüme su girdi Allah. Şimdi de fark ettiyseniz gözümde gözlük var. Bak bu biraz çıkarsa gözlük gözüküyor. Ay. Merhabalar. Evet arkadaşlar. Ben bu sefer şunları pis demirlerini kıracağım. Çık, çık. Geldiler. Bakın geldiler. Abicim beni inşallah fark etmezler. Hey köpek balığı yardım et. Sabir ablam sevdiğin altı ablam. Arkadaşlar fark ettiyseniz iki kere azıcık gözüm gözüktü. Dikkatli bakarsanız fark edersiniz. Abi de bunlar buraya bile mi geldi ya? Vili vili. Hayır. Anam. Ya. Ya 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 ya. Bu yıkıldı. Tutuyorum şunu. Yo. Yo. Yo gelmeyin. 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 Hayır. Ne? Görürsünüz lan siz. Allah gözlüğüm açıldı. Gözüm yok lan benim. Evet gördüm son anda. Dikkatlice. Hayır hayır hayır. Hayır. Bakma sakın sakın sakın. Ay. Hayır. Hayır. Önce bunları kafama vurmasalar ben burada kaçabilirim ya. Düştüm ya. Arkadaşlar. Bu çok değişik bir şey ya. Neyse. Tek bir kere daha. Ve oynayacağım yine çıktıktan sonra videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu video çok güzel ha. İnanılmaz. Box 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 box. Miyah miyah. Lan. Boxing boxing. Gözüm açıyor. Gözümü görüyor musunuz arkadaşlar? Gözüm çok. O zıpla var ki lan zaten box var ama ben zıpla nasıl yaptım lan bunu? Demiri kırdım vallahi.
Aa! Aa! Sinirlendi Allah kahretmesin. Bir senden. Bir tane de senden. Aa! Ya sıkıştım. Aa! Vallahi zor zor zor. Zor tam tersi. Bak şundan. Dur. Osimhen mi? Ya ben ya ben Icardi'yi seviyorum. Siktir gelme. Gelme. Gidelim. Kapıyı aç. Abicim kapıyı aç. Kapıyı aç. Zincirleri aç. Abi lütfen öleceğim. Kapıyı aç. E, abi lütfen kapıyı açın. Abi. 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 Çok güzel ya. Abi. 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 Abi lütfen Allah aşkına abi. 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 Abi ben çok çok Zorla tutuyorum. Öldüm de. Uladik deyip gidene kadar. <gasps> Gör lan bir senden bir senden. Bıktım ben bu dünyadan. Bir sen bir sen. Bıktım ben. Ay. Anam anam. Bir sen bir sen. Bıktım bu dünyadan. Bir sen bir sen. Bıktım bu dünyadan. Abicim gitsene. Gitsene. Bir sen bir sen bir sen bir sen bir sen. Bir sen bir sen. Abicim bu adam geldi mi? Geliyor. Merhaba abi. Ben senin yanına gelmek istiyorum. Kapıyı açtım geleceğim. Abi üstüme... Abi gelme. Abi beni tutma abi. Abi beni adam alıp havalara fırlatıyor. Canlı cansız olduğumu öğreniyor. Nasıl geliyor beni yutuyor. İlerleyeyim gelsin beni tutsun. Baksana hiç ilerlemeyecek. Ay ne oluyor bana ya? Hayır hayır.
Bunlar çok zeki. Hadi gitmeyin, gitmeyin, gitme. Gitme şöyle işte. Eh, bedavaya sığındı ki ahtapot. Ben ahtapotla mı konuşuyorum ya? Gel be, gel be, gel be. Yapışacak örümcek adamı. Ya. Ah! Ya. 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 Ya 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 ya. Örümcek adamı. Kaç la. Ay sonunda su kurtuldu. Ay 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 ay. Abicim geldi ya. Geldi yuttu beni. Ya loading işte. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Hepinize bye bye.